Sizin için ne kadar biriktirdim. Açıyoruz bakalım. İlk önce kredilerden başlayalım. Phoenix açacağız galiba. yüz ay bin altın, yüz kredi. Phoenix'i açalım. on elmas. doksan iki elmasımız oldu ve bu da neydi ya? Güç puanı. bin güç puanı. Şimdi star hediyelerine geldik. Bakalım olabilecek mi? Evet, hadi bir efsanevi zırt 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 zırt. Ee, ve zortladık. Bayağı büyük zortladık. Evet. Şimdi bundan çıkar diye düşünüyorum ki çok büyük bir zorta uğradım. Ama on kredi iyidir. Şimdi burada zortlayacağız. Evet. Evet, bakalım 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 bakalım. Hadi çık. Çıkmadı. Tamam, bundan kesin çıkar diyorum. Bir umutla açıyorum ve hiçbir şey çıkmadı. Görüşürüz. Ha, bir de artık elmasım doksan iki oldu. Bir de yirmiye kadar gelmemi istiyorsanız abone olup like atın. Görüşürüz. Elmas elmas ver bana. Görüşürüz.